Türk Kızılayı İskenderun Şubesi durdurak bilmeden okullara, konteyner kentlere hijyen kitleri dağıtmaya devam ediyor. Yaz kış depremzedelerin ve öğrencilerin yanında olan Türk Kızılay İskenderun Şubesi, bağışçılar tarafından gelen yardım malzemelerini bir yandan kuruma ait depoda paketler halinde hazırlıyor, diğer yandan ihtiyaç sahiplerine hızla ulaştırıyor. Türk Kızılay İskenderun Şube Müdürü Seden İlhan, ekibiyle birlikte çok yoğun çalıştıklarını belirterek şöyle konuştu.
Kış mevsiminin gelmesiyle beraber okullarımıza, ihtiyaç sahibi çocuklarımıza kıyafet yardımında bulunuyoruz. Konteyner kentlerimize gördüğünüz gibi arkadaşlarımızla hep beraber hijyen kit hazırlıklarımız var. Yağımız, diş macunumuz, jiletimiz, ıslak mendilimiz, kolonya, şampuan, sabunumuz, bu şekilde bir paket hazırlıyoruz. Konteyner kentlerinde ihtiyaç sahibi depremzedelerimize dağıtıyoruz. Muhtarlarımızla işbirliği içindeyiz. Onlara da kış mevsiminde battaniyemizi ve ısıtıcılarımızı dağıttık. Onlar da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtım yapıyor. Aralık ayında 14.090 kişiye ulaştık. Hedefimiz daha da fazla ilerlemek. Tabii ki zaten şubemize de geliyor ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız. Muhtarlarımız da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı belirliyor, bize bir liste bir şekilde getiriyor. Biz o şekilde de ulaştırıyoruz. Zaten konteyner kentlerde toplu bir şekilde verdiğimiz için o şekilde devam ediyoruz. Genelde şu an şöyle söyleyeyim, konteyner kentler depremzede bölgesi olduğu için genelde hijyen ve gıda olarak onlara yardımcı oluyoruz. Mahallelerde de muhtarlarımızın hazırladığı ihtiyaç listesinde işte kıyafeti, montu, ayakkabısı, iç çamaşırı o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Battaniyesi, ısıtıcısı. Okullarda da ihtiyaç sahibi çocuklarımızı ayakkabı, mont, okul çantası, kırtasiye seti gibi o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğitimi ve Kaymakam Bey'imizin imzasıyla beraber bize geliyor. Biz de o şekilde ihtiyaç sahibi çocuklarımıza tek tek poşetleyip isimlerinin üstüne yazarak tek tek takdim ediyoruz. Depremden önce de bu şekilde yardımcı oluyorduk vatandaşlarımıza. Depremden sonra daha da yoğunlaştı tabii ki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız. Ama dediğim gibi ilelebet Kızılay'ımız her zaman ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında ve yanında olmaya da devam edecektir. Şu an Aralık ayında 14.090 kişiye ulaştık. Gittikçe ilerliyoruz. Sayılarımız fazlalaşıyor tabii ki.